Merhabalar, ben NurGüL. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün çok farklı bir video ile geldim sizlere. 2 kalıp sabundan yaklaşık 4,5-5 litre kadar sıvı sabun elde edeceğiz. İnanılmaz kolay ve acayip bereketli bir sabun elde ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, sıvı sabunumuz için gerekli olan malzemelerimiz. 2 tane kalıp sabun. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde pembe gül kokulu sabun kullandım. Kalıp sabun. Sabunun kokusu, rengi tamamıyla size kalmıştır. İstediğiniz kalıp sabunu kullanabilirsiniz. 5 litre sıvı sabunumuz için gerekli olan sadece 2 malzeme arkadaşlar. Kalıp sabun ve su. Evet, gördüğünüz gibi kalıp sabunumuzu böyle bir rende ile rendeliyoruz. Daha çabuk suyumu kaynatmak için bir yandan su ısıtıcımda su kaynattım. Yaklaşık 4 litre ilk başta su ekledim arkadaşlar. Evet, 4 litre tencereme suyu ilave ettim. Evet, tam 4 litre sıcak su ekledim ve böyle bir derece ile suyumun derecesini ölçtüm. Tam böyle fokur fokur suyu kaynatmıyorum arkadaşlar. 80 derece olduktan sonra ocağımın altını kapattım. Ve 5. litremin suyunu da yarısını ekledim. Tamamını kullanmadım. Dilerseniz 5 litre de kullanabilirsiniz. Ben tereddüt etmiştim. Belki tutmaz diye. Onun için 4,5 litre su kullandım. Evet, derecesini gördüğünüz gibi arkadaşlar 80 derece, tam fokur fokur kaynamıyor. Kaynama aşamasında ocağımın altını kapattım ve rendelediğimiz sabunlarımızı ısınmış olan suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Bir yandan kızım bana yardım ediyor. Bütün rendelediğimiz sabunu sıcak suyun içerisine ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Tamamı eridikten sonra artık soğumaya bırakacağız sabunu. Hiç karıştırmadan sabaha kadar soğumaya bıraktım.
Evet, gördüğünüz gibi rendelediğimiz bütün sabunlar eridi. Su halde bu şekilde görünüyor. Dilerseniz içerisine biraz gıda boyası da ilave edebilirsiniz. Ama ben hiçbir şey kullanmadım. Kendi sabunun rengi bu şekilde zaten. Ve çok da güzel kokusu var. Eğer kokusuz sabun kullanırsanız içerisine koku da ilave edebilirsiniz. Tamamıyla size kalmıştır. Kokulu sabun kullanırsanız benim gibi hiçbir şey ilave etmenize gerek yok. Ve ertesi sabaha kadar bu şekilde soğuduktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamıyla dondu. Bu şekilde bir kıvam aldı sabunumuz ve sıvı sabun elde etmiş olduk. Yaklaşık 5 litre sıvı sabun elde ettik 2 kalıp sabundan. Gün içi el temizliğini biz genelde sıvı sabunla yaparız. Bunun için sık sık sıvı sabun alıyordum. Bir de bu şekilde denemek istedim. Ve gerçekten inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi kokuyor ve çok kolay yapımı var. Ve inanılmaz bereketli. Sadece 2 kalıptan 5 litre sabun elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde donduktan sonra karıştıralım. O kıvamını birazcık çözdürelim. Ve 5 litre böyle bir şişeye doldurdum elde ettiğim sabunu. Doldururken huni kullanalım. Huni ile daha kolay oluyor. Bu şekilde büyük bir su şişesi kullanırsanız daha kolay olur sizin için. Bittikçe el sabununu bu şişemizden takviye yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 4,5-5 litre arası sıvı sabun elde ettik. Ve burada da elimi yıkayacağım. Sizlere göstermek istiyorum kıvamını.
Bu video çekimini Paskalya tatilinde yapmıştım. Tatil olduğu için her yer kapalıydı. Ekstra gidip sabunluk alamamıştım. Diğer sabunluklarım dolu olduğu için de sizlere gösteremedim. Daha sonra tatilimiz bittikten sonra markete gittim. Bir tane sabunluk aldım sizlere göstermek için arkadaşlar. Evet, burada da görüyorsunuz. Sabunluğuma bu şekilde huni ile doldurdum. Ve lavabolarımda artık kullanmak için sıvı sabunum hazır. Evet arkadaşlar, her zaman yemek olmuyor. Tabii ki arada bu şekilde biraz değişiklik de olması lazım. Bu tarz paylaşımlarımın devamını istiyorsanız lütfen yorumda bizlerle fikirlerinizi paylaşın. Ne yapmamı istiyorsanız sizlerden gelen istek üzerine videolar hazırlamaya çalışırım.
Güzel tutuyor.
Evet, bir yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna lütfen basmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok değerlidir. Kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak ve zil sesini açarak paylaşacağım videolu tariflerimi yakından takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.